Selamlar, ben Irmak. Beni tanıyan arkadaşlarım zaten tanıyorlar. Çok uzun kendimi aslında anlatmama gerek yok ama tanımayanlar için çok kısa bir özet geçmek istiyorum. Neye dayanarak bu kadın bu kadar özgüvenli konuşuyor diye bana eleştiriler gelmesin diye biraz önüne geçmek istiyorum açıkçası. Çünkü ben aslında çok uzun yıllar medya sektöründe haber spikerliği yaptım. Haber spikerliğinin ardından kurumsal iletişim tarafına geçtim. Sonrasında marka yönetimleri yaptım. Müzik sektörüne geçtim. Menajerliklerle alakalı olarak çalıştım derken bir iletişim profesyoneli olarak aslında hayatıma devam etmeye çalışıyorum. Fakat bir iletişim profesyoneli olarak, İletişim Fakültesi mezunu, radyo, televizyon, sinemayı bitirmiş bir insan olarak, iletişim dediğimiz şeyin kavramının ne demek olduğunu bilen ve alıcı kaynak arasında nasıl bir bağlantı kurulmasını gerektiren bir insan olarak ben artık 32 yaşında geldiğimiz noktada iletişim kurmakta inanılmaz derecede zorluk çeken bir insanım. Haliyle bunu sadece benim de yaşamadığımın farkında olduğum için, çok yakın çevremde benzer sektörlerde benzer şeylerin yaşandığına şahit olduğum için birazcık bunları konuşmak istedim. Tabii ki bu sadece sektörler üzerine bir sohbet olmayacak aslında sizinle yapacağımız şeyler. Her şeyi konuşmak istiyorum çünkü hiçbir iletişimin temelinde tek bir konu yoktur. Aslında çevresel faktör dediğimiz şeyler vardır ve çevresel faktörler iletişimi yönlendirirler. O yüzden hem bu yaşadığımız çevresel faktörleri hem gücü elinde bulunduran insanların kendileri için çalışan insanlara nasıl davrandığına dair hep beraber biraz fikir yürütelim, yaşadığımız şeyleri konuşalım. Belki bir nebze de olsa rahatlarız diye düşünüyorum. Çünkü ben artık geldiğimiz noktada şuramda falanım yani. Son deneyimim bana çok güzel şeyler öğretti, çok güzel insanlar tanıttı. Tabii ki çok mutluyum falan filan. Onlar ayrı, onları bir kenara koyuyorum. Çünkü kötü şeyler yaşıyor olabiliriz evet, ama kötü şeylerin yanında iyi şeyler de yaşıyoruz. Yani yaşadığımız kötü şeylerle birlikte iyi şeyleri tamamen silmenin de doğru olduğunu ben düşünmüyorum. O yüzden bütün bunları bir kenara koyuyorum. Fakat gözlemlediğim, hem yakın arkadaşlarımdan hem kendi hayatımdan gözlemlediğim, son 3-4 senede özellikle gözlemlediğim şöyle bir şey var. Gücü elinde bulunduran insanların çok zalimleştiğini gördüm. Yani bu bizi nasıl bir noktaya getiriyor ve bundan sonrasında neler yaşanacak aslında birazcık beni korkutuyor. Çünkü gücü elinde bulunduran insanlar için bizler çalışıyoruz aslında. Onların marka yönetimleri, onların itibar yönetimleri, onların işlerinin planlayışının iyi gitmesi için bir çaba sarf ediyoruz. Fakat belki de gerçekten bazı insanlar profesyonelliğe alışmadığı için senin profesyonel bakış açını algılamakta zorlanıyorlar. Belki de gerçekten tamamen haleti ruhiyelerine uygun bir şekilde ilerlesin ve seni kendine uydurmaya çalışıyorlar ama seni kendine uyduramadıkları zamanda da seni kötü ilan ediyorlar gibi şeyler yaşıyoruz. Bunu kurumsal hayatta yaşayan arkadaşlarım da var, sette yaşayan arkadaşlarım da var. Benim gibi işte müzik sektöründe, medya sektöründe yaşayan arkadaşlarım da var.
Bunlar hakikaten çok üzücü noktaya gelmeye başladı. Çünkü insanlar kendilerini bir noktaya getirebilmek için gerçekten çok büyük emek sarf ediyorlar. Yani zaten Türkiye gibi bir ülkede yaşıyor olmak başlı başına bir dertken, Türkiye gibi bir ülkede okumak bu kadar zorken, kendini geliştirmek bu kadar zorken, kendini bir noktaya getirmek bu kadar zorken, bütün çabalarının boşa gidiyor oluşunu görmek hakikaten bence insanı çok üzüyor. Bu bir. İkincisi, ben hayatta gerçekten insanın bazı duruşları olması gerektiğine inanıyorum. Yani zaten şöyle arkadan bence görüyorsunuzdur. Bilerek önünü çok kapatmamaya çalıştım aslında. Burası benim evim ve benim evimde Nazım Hikmet, aşağısında da Nazım Hikmet'in bir şiiri, çok sevdiğim, çerçevelediğim duruyor. Görmediğiniz bir kısımda deniz gezmiş vesaire var. Bunlar benim hayat görüşümü, hayata bakış açımı belirleyen insanlar. İnsanın bir ideolojisi ve hayatta bir dik duruşu olması gerektiğine inanıyorum. İnandığın değerler uğrunda ilerliyor olabilmenin, biliyorum bizim gibi ülkelerde çok zor ama hakikaten bunun çok değerli olduğuna inanıyorum. Ve bu düsturla ilerlediğin zaman da farklı oluyorsun. Gerçekten farklı oluyorsun. Yanlışı pohpohlayan, yanlışı pışpışlayan insanlar hayatlarına bir şekilde devam ediyorlar. Çok büyük hatalar yapsalar bile karşı tarafı pışpışlayabildikleri için bir bakıyorsun ki hayatına aslında devam ediyor ve ona değen hiçbir şey yok. Ama sen doğruyu söylediğin için dışlanan taraf oluyorsun. O yüzden psikolog arkadaşlarımın da aslında bu konuda ben yorumlarını çok merak ediyorum. Bize ulaşırlarsa, bana ulaşırlarsa çok sevinirim. Oturalım bunu hep beraber bence artık konuşalım yani konuşulmayan şeyleri. Neden doğru söyleyeni dokuz köyden kovuyorlar? Bunu niye tartışmıyoruz ya? Bence tartışalım. Gerçekten doğru söyleyen dokuz köyden neden kovuluyor kardeşim? Bunu bir tartışalım biz yani. Hem iş hayatında hem özel hayatımızda hem dostluk ilişkilerimizde. Dostluk da demeyeyim de arkadaşlık diyeyim hadi. Yani bazı dostluklar bunu kaldırabiliyorlar ama bazı dostluklar da kaldıramıyorlar. Bazı arkadaşlıklar da bunu kaldıramıyorlar. Aslında birbirine iyi niyetle yaklaşan insanların gerçekten birbirine senin yanlışın şu kardeşim, senin yanlışın bu kardeşim deyip birbirini doğru yola ilerletiyor olabilmesi gerekiyor. Bu noktada ben Hikayeden Adamları izlediğimde hakikaten çok etkilendim. Orada yanlış hatırlamıyorsam Ozan Bozkurt Sercan için şöyle bir şey söylüyor. Ben onun en iyi versiyonunu gördüm diyor. Ben onun en iyi versiyonunu gördüğüm için daha aşağısında olmasını istemiyorum diyor. Senin en iyi versiyonun bu ve burada ilerle diye ben ona yanlış gördüğüm her şeyi o yüzden söylerim diyor. Ya bu o kadar güzel bir örnek ki aslında gerçekten bence bütün ilişkilerimizi temellendirebilecek, bütün ilişkileri düzeltebilecek bakış açısının da ben bu olduğunu düşünüyorum. Gerçekten samimiyet, çıkarlardan uzak, birbirine karşı iyi niyet barındıran insanların bunu bu şekilde konuşuyor olabilmesi gerektiğini düşünüyorum. Fakat bizim işte dediğim gibi günümüz dünyasına geldiğimiz noktada ne yazık ki bunu yapamıyoruz. Ne arkadaşlık ilişkilerimizde yapabiliyoruz, ne iş ilişkimizde yapabiliyoruz, ne de aşk ilişkimizde yapabiliyoruz.
Benim çok hayran olduğum bir adamla güzel bir ilişkim vardı. Çok tabii ki detay veremem ve paylaşamam. Fakat çok güzel bir hikayeydi. Çok eski zamanlardan günümüze kadar ulaşmış bir hikaye bu. Kendisinin hem kendisine zarar veren hem de çevresine zarar veren alışkanlıkları vardı. Ve haliyle ben kendisinden lütfen diye rica ederek bu alışkanlıkları bırakmasını rica ettim. Çünkü bunu bu şekilde devam ettirirsen biz bu ilişkiye de devam edemeyiz. Bu hem ilişkimize hem sana kişisel olarak çok zarar veriyor. Bak sen yanlış yapıyorsun dedim. Ya bunu gerçekten samimiyetle size böyle anlattığım gibi anlattım. Yani ben bir Oğlak burcuyum. Oğlak burcu olduğum için aslında söylediğim şeyler sanki birazcık böyle dikte formatıyla anlatıyormuşum gibi geliyor insanlara ama gerçekten bu şekilde konuşuyorum. Ama bunu anlatamadım ve kabul ettiremedim kendisine. Haliyle biz bir kopma noktasına geldik ve bu beni çok yıprattı, çok üzdü. Günün sonunda insanlar her şeyi kendi egomuzdan ya da kendimizle ilgili yaptığımızı zannediyor. Ama aslında özellikle kadınlar birine bir şey söylerken, kendini ifade etmeye çalışırken gerçekten kadınların empati duygusunun, hatta sempatisinin bu noktada çok daha fazla olduğunu düşünüyorum. Hemcinslerime kızdığım çok şey var bu arada. Yani kadın kadının kurdudur sözüne inandığım çok fazla nokta var. Bununla ilgili de ben çok acı çektim ve çok fazla deneyimim oldu açıkçası. Fakat şu anda kadın erkek ilişkilerinden yola çıkarak bir açılış yaptım ve değerlendirme yapıyorum. O yüzden bu noktadan anlatıyorum. Günü geldiğinde bununla ilgili de fikirlerimi paylaşmak isterim tabii ki hemcinslerimle alakalı. Kadınların empati ve sempatisi çok daha yüksek. Yani o yüzden kadın bir şeyi kendisi için sadece söylüyor olma durumuna ben gerçekten inanmıyorum. Bir de geldiğimiz noktada tabii şöyle de bir şey var. Özellikle, gerçi yok, sadece iş hayatı değil. Şimdi şöyle bir düşündüm de kuracağım cümleyi. Ben doğaçlama konuşuyorum bu arada. Yani herhangi bir metne bağlı kalmadan konuştuğum için arada duraksarsam beni yanlış anlamayın lütfen ya da sıkılmanızı istemem bu noktada. Çünkü bir şeylere bağlı kalarak konuşmanın rahatsız edici olduğunu düşünüyorum. O yüzden de doğaçlama konuşmak istedim, kendimi ifade etmek istedim. Samimiyetle ilerleyelim diye. Erkek kadın yani dişil eril figürler arasındaki ilişkilerden yola çıkarak baktığımda ve ilerlediğim zaman gerçekten bozulan o kadar büyük bir denge var ki aslında temelde bozulmuş bu eril dişil figürlerin, rollerin hem iş hayatına hem özel hayatımıza hem arkadaşlık ilişkilerimize çok fazla etki ettiğini düşünüyorum.
Kadının güçlenmiş olması, kadının güçlü figür olması, güçlü kadın olması, hatta son dönemlerde dile pelesenk oldu böyle Seyit Onbaşı kadın diye söyleniyor. O kadar rahatsız edici geliyor ki bana yani. Gerçekten çok rahatsız edici geliyor. Çünkü evet ben güçlü kadınım. Fakat benim güçlü kadın olmam ilgiye, şefkate, sevgiye, anlaşılmaya ihtiyaç duymadığım anlamına gelmiyor arkadaşlar. Gelmiyor. Ben ne yazık ki Türkiye gibi bir ülkede yaşadığımız için kendi ayakları üzerinde durmak zorunda olan bir kadınım. Doğru. Kendi başının çaresine bakmak zorunda olan bir kadınım. Yalnız yaşayan ve bazı şeyleri başarmak zorunda kendini hisseden bir kadınım. Böyle olduğunda da tabii ki motor becerilerin de yerindeyse her insan gibi, bunu kadın erkek gözetmeksizin söylüyorum, bir şeyleri zaten yapıyorsun. Ama dediğim gibi günün sonunda benim güçlü kadın figürü olmam her şeyle çok kolay başa çıkabileceğim anlamına gelmiyor. Özellikle ilgiden, şefkatten, empatiden yoksun bir insan ilişkisinin içinde bulunmak istemiyorum. İstemiyorum. Beni güçlü kadınım diye bunu kaldırabileceğim noktada göremezsin. Görmemelisin. Görmemelisin. Senin de yani aslında hepimizin birbirinin hayatını kolaylaştırıyor olması lazım. Çünkü özgürlük kavramı ile ilgili ben şu şeyi çok severim. Hani bir başkasının özgürlüğünün başladığı noktada senin özgürlüğün biter derler ya. Bu onun gibi bir şey aslında. Ben güçlü kadınım evet. Fakat güçlü kadınım diye gerçekten ilgiden, sevgiden ve şefkatten yoksun olmak zorunda değilim. Ya da ben güçlü kadınım diye sana bir derdimi anlattığım zaman beni ya sen çok akıllı ve güçlü bir kadınsın ya, sen o halledersin tek başına, öf, boş ver. Bak şimdi sana ne anlatacağım deyip pışpışlayıp başına sepetleyemezsin. Sepetlememelisin. Demek ki ben o an o duygu durumunun içerisinde, o ruh halinin içerisinde bununla başa çıkamıyorum. Bununla başa çıkamadığım için de sana bunu anlatma ihtiyacı hissediyorum. Sen beni başından savdığında, sepetlediğinde bana iyilik yapmış olmuyorsun ya da sen bana güçlü kadın dediğinde böyle bir durum içerisinde bunu iltifat etmiş olmuyorsun aslında. Aksine çok büyük bir hakaret ediyorsun. Sen beni düpedüz çölün ortasında yapayalnız, susuz, aç bir şekilde bırakmış oluyorsun ve ben kendimi böyle hissediyorum ve çok kötü hissediyorum. O yüzden bu deforme olan insan ilişkilerini Nasıl düzeltebiliriz? Yani kişisel olarak en azından küçük çevremizden, kendi aramızdan başlarsak bence bir şeyleri ufak ufak yoluna koyabiliriz. Ben buna gerçekten çok inanıyorum. Yani kolektif dediğimiz kavram çok büyük şeyleri başarabilecek bir kavram. Tarihte de bu böyle olmuş. Böyle olmaya da devam ediyor. Bu yüzden birçok arkadaşım ya da tanımadığım birçok insan zaten artık sesini sosyal medyadan duyuruyor. O yüzden ben de sesimi sosyal medyadan duyurmaya karar verdim. Amacım, hedefim, kafamdaki şeyler dediğim gibi yaşadığımız hikayeleri birbirimizle paylaşarak ve bunlarla nasıl başa çıktığımız ya da başa çıkamadığımız, pes ettiğimiz ya da devam etmeye karar verdiğimiz noktaları birbirimizle konuşalım. Bunları ben de paylaşayım, siz de benimle paylaşın. Karşılıklı olarak konuşalım ve bir noktaya varalım istiyorum gerçekten. Bazen de aslında hiçbir noktaya varamasan bile şu bile insana iyi geliyor. Ben buna çok inanıyorum. Hiç tanımadığım bir insanla dertleşmek ve sohbet etmek. Yani ben işte karşıya geçeceğim zaman mesela vapurla seyahat etmeyi çok severim. Ve muhakkak yanımda hani kim varsa, zaten iletişimci olduğum için insanlarla iletişim kurmaktan hiç çekinen bir insan değilim. Hani direkt hemen girişkenimdir, konuşurum, ederim falan böyle. Hani vapurda da çok sohbet etmişliğim var. İşte metroda da çok sohbet etmişliğim var. Ya da bir anda girdiğim bir ortamda neresi olduğu hiç önemli değil. Kafe vesaire oluyor yani. Ben bir de Beşiktaş'ta oturduğum için bizde mahalle kültürü çok gelişmiş. Belki onun vermiş olduğu da bir zaten özel bir duygu var diyeyim yani. Bunun adını tam tanımlayamam ama özel bir duygu diyeyim. Çok severim insanlarla konuşmayı ve hiç tanımadığım insanlara derdimi anlattığım zaman gerçekten çok farklı bakış açılarıyla bazı problemlerimi çözdüğüm oldu. Oldu yani. Çünkü en yakın arkadaşın evet senin terapistin gibidir ve en yakın arkadaşınla her şeyi konuşursun, her şeyi anlatırsın ona ama günün sonunda o senin en yakın arkadaşın kardeşim. Yani hani çok da böyle seni korumayacak, çok senden bağımsız bir şey söylemesi mümkün değil aslında. Yani o yüzden üçüncü göz, babam hep söylerdi benim. Üçüncü göz çok önemli kızım derdi. Senin göremediğin şeyi dışarıdaki insan çok net görüyor ve anlıyor. O yüzden üçüncü gözün sana nasihatlarını dikkate al derdi. Tabii ben o zaman çocuktum ama baba diyordum, geçiyordum yani. Neyse. Ama tabii ki geldiğimiz noktada bakıyorum hakikaten bazen yani insan içinde bulunduğu zaman göremediği o kadar büyük yavşaklıklar var ki bunu üçüncü gözler görüyor ve ooo oluyorsun. <laughs> Sen çok haklıymışsın ya. Hani üçüncü göz olan her kimse ben bu yavşaklığı nasıl göremedim ya diyorsun yani. Yavşak kaynıyor ya ortalık. Vallahi yani bu yavşaklaşma düzenine karşı bizim bir araya gelmemiz lazım diye düşünüyorum. Sol yumruğumuz havada bu yavşak düzene karşı hep birlikte bir şeyler yapalım, konuşalım, dertleşelim, muhabbet edelim istiyorum. O yüzden sizlerle tanıştığım için de şimdi gerçekten çok mutluyum. Hepinize Kocaman öpücüklerimi, sevgilerimi gönderiyorum ve mesajlarınızı bekliyorum. Bakalım başımıza neler geldi, bunlarla nasıl başa çıktık ya da nasıl başa çıkmaya çalışıyoruz ya da artık nerede pes etmeliyiz ya da etmemeliyiz. Bunların hepsini birlikte konuşup ya bir çözüme vararız, varamazsak da en azından dertleşmiş oluruz. Anlık konuşma ihtiyacımızı gidermiş oluruz diye düşünüyorum. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.